Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte düştüğümüz mahpus çukurundan kurtulmak için son bir şarkı çalıyoruz dostlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte düştüğümüz mahpus damlarından artık kurtulacağız. Yani YouTube piyasasında neredeyse herkes çıktı çıktı kurtuldu, bir ben kaldım. Millet bana götüyle gülüyor ya. Hayır bak hayır, ben beceriksiz değilim, oyun çok zor.
Tabii efendim.
O zaman hiç lafı uzatmadan arkadaşlar, sizler güzel like'larınızı bastıysanız ben de videoya geçiyorum. Az önce bir şey fark ettim. Bazen mallık yapıp yakalanıyorum ama yine de yeni oyun demiyorum ha. Öyle bir mallık yapmıyorum yine de, buna şükür. Bak bazı şeylere şükretmek lazım.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen, sen.
Bu arada öğle arası gelmiş. Hangi ara öğle arası gelmiş anasını satayım ya. Biz bu adamdan görevini aldık mı verdik mi? Ama Şam'dan istiyordu bize. Bizde Şam'dan yok ki. Neyse öğle arası geçmeden şuradan bir yemek falan mı yesek acaba? Ver bakayım acaplam. Zaten akşam yemeğini yedim mi? Hangi ara yedim oğlum ben? Bunun neyin kaydını almış oğlum bu oyun? Artık yaptığım şeyleri de unutmaya başladım arkadaşlar. Ben ne yaptığımı da bilmiyorum yani. Neyse zaten yapacak bir şey yok. Neyse otuz saniyesi kaldı. Şurada bekleyeyim de gardiyan gelsin şurayı kapatsın. Kazı çalışmalarına devam edelim. Ama bir dakika lan, bir dakika bir dakika. Şurada iki dolarım var ama benim. iki dolara şey alsam mı acaba? Işıldak. Bence iki tane ışıldak iyi gider. Boş para duracağına elimizi ışıldak alalım. Muhafız gel muhafız. Kapımızı kapat oğlum. Hadi bakayım kazı çalışmalarına başlayacağız daha ya. Ha, sen bana şey verecektin değil mi? Ver bakayım hadi. Ver ver eyvallah eyvallah. Tamam sen şimdi çekil, ben şuradan bir enerji alayım. Enerjim de yarımmış zaten. Enerji almak zorundayız. Gel bakayım kral, bana bir enerji ver. Ver ver enerji ver. Eyvallah kral. Bundan enerjiyi aldık. Tamam şimdi gelsin gardiyan kapatsın burayı. Daha kazı çalışmalarına başlamam bile bu kadar sürdüyse artık buradan kaçmam ne kadar sürer bilmiyorum. Daha yeni yeni kazmaya başlıyoruz bak. Deliğim duruyor değil mi? Oh çok şükür. Deliğimizde sıkıntı yok çok şükür.
Tövbe Allah.
Şimdi ben buradan bu tarafa gittim. Burası yerin dibi. Bu tarafa doğru geldim. Burada da gidecek yerimiz yok. Buradan nereye gideceğiz acaba? Ben buralara kadar kazmıştım ama buradan bir yerde bir kapı falan mı var? Nereye gönderecek beni? Ben buradan bir kapı gibi bir geçit bulmam lazım benim buradan kesin. Yoksa geçecek yerim yok. Şunlara baksana. Ya da burada yanlış bir yere falan mı geldim lan ben acaba? Buradan böyle e, bu tarafa gidemeyiz zaten. Şu tarafa gideceğiz. Burayı da kazıyorum kazıyorum da burada da şey var. Duvar falan var. Çok iç açıcı bir yere benzemiyor burası. Bir yere çıkacak gibi durmuyor burası daha doğrusu bak. Aa burada çukur varmış. Buradan aşağı ineceğim ben.
Allah'ım bismillah.
Neyse dur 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 tamam. Muhafız gelecek şimdi dur. Tam çözdüm olayı. Orada delik varmış. Delikten içeri gireceğim ben. Muhafız gelmeden şurayı kapatayım abi. Şimdi muhafız gelecek var ya, o kadar ya kazdığım ettiğim hepsini tekrardan yakalatacağız. Bu sefer harbi sıkıntı olacak. Şurayı ben kapatayım abi. O deliğe yine girerim. Ben yine yaparım. Sıkıntı yok. O deliğe girmeden önce ben şurayı bir kaldırayım kapatayım. Muhafız görmesin bunları. Tamam bütün her şeyimiz bitti. Aşağıdan çıkarttığım bir şey yok. üç tane parça çıkartmışım ya. Muhafız gel. Muhafız gel tamam. Buradaki malzemeleri düzenledim zaten. Gel bakayım. Şu malzemeleri sana vereyim al da. Ben enerji alacağım karşıdan kardeşim. Ver bakayım. Eyvallah kral eyvallah. Tamam hadi. Hadi sen şu tarafa doğru yeter. Senden bıktım usandım ha. Kral gel bakayım ya. Şu bana yiyecek içeceğinden ver bakayım biraz ya. Açlıktan öleceğiz anasını satayım. Enerjimiz de yetişmiyor zaten. Gardiyan gel gardiyan. Oğlum sevinçliyim lan gardiyan. Gidecek başka bir delik buldum anasını satayım. Senden kurtuluyorum ya artık. Senden kurtulacağım oğlum bu gidişle. Çok az kaldı arkadaşlar. Demek ki öyle bir delik bulduğumuza göre yani aşağıdaki tünellere falan çıkacaksın diyordu bu. Ben orada aradığım tünelleri buldum galiba. Buradan aşağısı tünel. Ananı nereye düştüm? Oğlum ben önümü görmüyorum.
Geri çık çık çık. Burada önümü görmüyorum oğlum ben. Girilecek yeri bulduk, iyi hoş güzel de aydınlatma da almam lazımmış demek ki benim. Bak aydınlatmasız olmuyor burası. Ben şuralardan birkaç tane malzemelerimi toplayayım. Şu malzemeleri alamıyorum ben, bunlar niye alamıyorum ya? Neyse çok enerjimizi de harcayamadık ama. Acaba sağa solu kazıp biraz daha malzeme falan mı çıkarsam? Şu taraflara doğru kazsam bir sürü malzeme çıkar. Neyse dur, enerjimi de çok harcamayayım ben. Şurayı kapatayım tekrardan. Muhafızı çağırabiliyorum istediğim zaman zaten. Muhafızı çağırayım da ışıldak alıp gelelim. beş tane ışıldak alabilirim. Bence beş tane ışıldak önümü aydınlatır benim. Oğlum hiçbir şey kazmadım. Nasıl bu kadar toprak çıktı lan buradan? Hiçbir şey yapmadığım halde bu kadar toprak çıkıyorsa kazsam ne kadar toprak çıkacak acaba? Neyse ortalığı da temizledik. Birkaç tane malzeme almışız. Yeter. Allah bereket versin. Bunları veririm şimdi gardiyana. Gardiyan da şüphelenmemiş olur hem.
Her seferinde bize malzeme veriyordun, şimdi niye malzeme vermiyorsun falan demez bana.
Ver de git bakayım, hadi ver de git. Eyvallah. Ver bakayım kral sen şu... Senden niye yiyecek alıyorum oğlum ben? Işık alacağım, benim enerjim var. Dört tane ışık aldım, yeter. Çanta veriyor bana bu. Çanta istemiyorum. İp veriyor bana bu. Yiyecek veriyor. Olmaz olmaz olmaz. İpi alabilirim ama. İp biraz gidiş gelişimi hızlandırsın. Tamam, başka da bir şey alsam mı almayayım, yeter. Muhafız bey gel. Bir türlü şuraya gidemedik anasını satayım. Şuraya gel de bir girelim çıkalım artık. Hadi bakayım, sen kapıyı kapattıysan ben aşağı inmeye başlıyorum. Bu sefer gireceğim arkadaşlar. Az önce de giremedim bak. Şimdi bu sefer gireceğim. Işığımı da aldım çünkü elime. Artık girebilirim buraya. Yine ki şuralarda falan önümü görebiliyorum ya. Şuraya ben bir ışıldak atayım ya gene de. Hop aşağı indik. Şimdi şuraya bir ışık atalım bakalım. Buradan içeriye doğru ilerleyeceğiz herhalde. Tüneli buldum arkadaşlar. Ha, aradığımız tünel bu tünel. Tamam, iyi hoş güzel. Burayı nasıl kazacağız? Oğlum burayı kırmak için benim farklı bir malzemeye falan mı ihtiyacım var? Burada hiç anlamadığım bir muhabbet dönüyor arkadaşlar. Burayı çözemedim. Burayı için ayrı bir ışıldak falan daha mı getirsem acaba? Şuradan tekrardan yukarı çıkabilir miyim ya? Burayı çözemedim ben. Birkaç tane daha ışık alıp gelsem ben daha iyi olur. Gerçi birkaç tane alamam ki. Sadece bir tane alabilirim ya. Şurayı geri kapatayım. Hiçbir yere kazmadık zaten. Oğlum acaba orayı kırmak için benim başka bir malzemeye falan mı ihtiyacım var acaba? Bana farklı bir malzemeyi kim verecek ki? Bir şey karıştırmıyorum ya. Bugün kağıt aldın diyor. Oğlum bana ne dedi gitti o? Gardiyan geri gitti ya. Bugün kağıt aldın dedi gitti. Ya ağzına tükürdüm gardiyanı, gelsene ya. İlla sana malzeme mi vermek zorundayım ben? Neyse şuraları kazayım da çıkacağı kadar malzeme çıksın. Bu benden malzeme istiyor demek. Şurayı biraz kazdım, birkaç tane malzeme topladım da bunları da kabul eder herhalde gardiyan bey. Gece sessizliği çöktü. Aman abi, aman abi. Herkes yatıp uyudu mu la? Oğlum ben enerjimi falan fullleyecektim ya. Şimdi yatıp uyumak zorunda mı kaldım ben? Aşağı koyduğum ışıklar gidecek bu sefer var ya. Harbi söveceğim ben bu oyunu. Ortalığı temizledik. Yatıp uyuyayım bari yani. Gardiyanı çağırsam da çok bir şey değişmeyecek. Tekrar uyandım da enerjimizi fullledik. Gardiyanın gelmesine bir buçuk dakika var. Yo, iki dakika var gardiyanın gelmesine. Tekrardan şu aşağı insem bir şey değişmeyecek. Bu kardeş yine malzeme göndermiş. Helikopteri falan taşıdık diyor. Tamam kral, helikopteri falan getirdiniz de ben buradan çıkamadım anasını zaten bir türlü. Şu gardiyanı çağırmaktan başka şeyim yok benim, alternatifim yok. Gardiyan gelsin bakayım ya. Şu malzemeleri gardiyana satayım ben. Gel gel gardiyan gel. Her şey yolunda, her şey yolunda. Sen şunları al bakayım. Işıldak alıp geleceğim ben şimdi. Ver eyvallah. Çok bir anlamı kalmadı oğlum bunları bana vermenin de neyse. Yine de alıyorum senden. Şuradan bir tane ışıldak alıp geri döneceğim ben. Gel kapat geri kapımızı. Eyvallah kral, eyvallah. Şimdi bir tur daha gireceğim. İnşallah ışıldaklarım kaybolmamıştır. Kaybolduysa sıçtık. Kaybolmuş.
Ay anası.
Ben orada zaten önümü zar zor görüyordum. Şimdi nasıl göreceğim anasını satayım.
Allah, çıldırmama geldi değil ya. Hangi tarafa gidiyordum ben? Şu tarafa mı? Aynen bu tarafa gidiyordum. Şurayı ışıldatmam lazım benim. Ne olduğunu öğrenmem lazım. Aa, sağa sola doğru gidebiliyoruz buralarda. Hala ilerliyor burası. Ananı karanlıkta kaldım. Yapma abi yapma. Kaybolacağım ben şimdi burada ya. Burada ışık olmadan gidemem abi ben. Hadi buyur. Burada kaldım arkadaşlar. Buradan çıkamıyorum şimdi de. Aa tamam tamam tamam, çıkmayı becerdim. Tamam, çıkmayı başardım. Şuradan çıkarsam gardiyan gelecek şimdi. Tamam, zaten gazlı çalışması falan yapmadık ya. Toprak falan da yoktu orada. Çık abi, hızlı şekilde çık. Hemen kapat şurayı. Gardiyan gelecek. Kapat şurayı. Tamam, burayı on numara kapattım. Bunu da buraya koydum. Yok, öğle arasını beklemem lazım benim ya. Öğle arasını bekleyeceğim. O içerideki zenci kardeş var ya, o zenci kardeşten biraz para talep etmem lazım. Yani şu elimdeki tuvalet kağıtlarını biraz paraya çevirecek. Onlarla tekrardan önümü aydınlatabilecek ışıklar almam lazım. Anca öyle ilerleyebilirim. Yoksa ilerleyemem. Önüm gözükmüyor yoksa. Önümü göremiyorum. Gardiyan geldi mesela. Gardiyan niye geldi? Her şey yolunda. Tamam, her şey yolunda. Niye veriyorsun bana oğlum? Niye için veriyorsun ya? Niçin verdiğini kendi de bilmiyor, ben de bilmiyorum. Geldi bana bunu verdi gitti. Daha öğle arasının olmasına üç dakika var. üç dakika boyunca bekleyeceğim şimdi burada ya. Olacak iş değil ya. Ya bu gardiyanı beklerken bari şu etrafımdaki toprakları kazayım ya. Hiç yoksa şuradan tuvalet kağıdı elde edeyim ya. Ben bu öğle arasını yoksa burada oturarak beklersem var ya, abo zaman geçmez. Sıkıntıdan patlarım ben burada. İyi ki burada böyle bir açıklık bırakmışız da oyalanabiliyoruz anasını satayım. Vakit öldürmüş olduk işte ya. Öğle arasını beklerken öğle arasına daha iki dakika var yani. Ben uğraşa uğraşa ananı. Oğlum çabuk lan çabuk lan, o kadar çok oyalandım ki gardiyan gelecek şimdi. Çabuk bak, yetiştiremeyeceğim ha. iki dakika zamanım var diye şurada götü başı dağıttım ben de harbi var ya. Yaylana yaylana uğraşıyordum ya. Aha muhafız geliyor. Ucu ucuna ucu ucuna var ya, ucu ucuna. Tamam, bütün malzemeleri muhafız bey gelsin, satalım muhafız bey. Zaten burada da ortada ya dağıttığım bir şey yok herhalde, yok. Bir şeyler karıştırmıyorum. Kral gel al bakayım sen şunları. Heh, eyvallah. Ama var ya benim şu çantayı da almam lazım abi. dört taneden fazla ışıldak alamıyorum ya. Gel bakayım kral, sen bana o çantayı ver bakayım hadi. Mecbur kaldım lan, yoksa almazdım oğlum onu. üç tane şuradan alayım ben şimdi. Güzel. Birazdan öğle arasına çıkarız. Öğle arasına çıktığımda da o adamdan gelen parayı da buna çeviririz. Güzel olur, iyi olur, hoş olur. Çok şükür, çok şükür öğle arası geldi. Gardiyan gel. Gardiyan gel de şu kapımı aç ya. Oğlum bir şeyler karıştırmıyorum ya. Öğle arasına çıkacağım. Niye kapımı açmadan gidiyorsun ya? Adam beni ciddiye mi almıyor ne yapıyor? Şimdi ben yarım saat bu kadının buraları açmasını bekleyeceğim. En son benimkini gelip açıyor ya. İnadına mı yapıyorsunuz acaplam, ne yapıyorsunuz ya? Kadın itinayla geziyor, en son gelip benimkini açıyor. Tamam tamam acapla tamam. Kral senin istediğin malzemeyi buldum. on sekiz dolar verdi, güzel. Şimdi sen on tane tuvalet kağıdına bir dolar istiyorsun. Çok istiyorsun ya. Neyse ver. yirmi dört dolarım oldu. yirmi dört dolara şunlardan aldım. Dinamit aşağıda işime yarar mı bilmiyorum ama almayacağım ya. Başka da o aşağıda işime yarayabilecek hiçbir şey yok herhalde. İyi güzel. Başka da bir şey yok. Şuradan karnımızı doyuralım abi. Ver bakayım dayı şu çorbandan içelim. Eyvallah. Ama bu beni doyurmadı ha. Sen her seferinde beni aç bırakıyorsun. Bak dışarı çık dışarı çık diyor bana. Hani gel de sövme var ya bunların yaptığı işe. Lan bir dakika. Acaba bunda el feneri falan var mı bu karda? Yok, kettle var. Bütün işe yaramaz şeyler var. El feneri falan yok ya. Oğlum el feneri niye yok? Her zaman kuzeyi gösterir diyor. Kuzeye doğru ilerle diyordu.
Aa, bu şeymiş lan. Yön bulmamızı sağlıyor demek ki bu.
Yok ya.
Ya bu ışıldağı da elimizde niye tutamıyoruz oğlum? İlla yere atmak zorunda mıyım bunu? Elimde tutsam halbuki var ya, borunun sonunu görene kadar gidebileceğim ama elimde tutturmuyor. Çok şükür öğle arası bitti. Birazdan muhafız gelecek, şurayı kapatacak. Muhafız gel. Muhafız gel, şurayı kapat da oğlum, gideceğiz lan. Bir şeyler karıştırmıyorum ya. Sen bana kağıt vermeyeceksin. Tamam bugün aldım. Neyse enerjimiz de yeter ya. Ben direkt içine dalacağım abi. Ne olur ne olmaz diye de elime küreğimi aldım. Kürek lazım oluyor bize çünkü. Abi şuraya bir tane ışık atmak zorundayım bak ben. Buraya bir tane atmak zorundayım. Önümü hiç görmüyorum burada. Şuraya indik. Buraya da bir tane atmak zorundayım. Şimdi buradan faydalanarak geri geri gidebilirim ben. Buraya geldik. Şimdi şu tarafa mı gideceğiz? Bu tarafa mı gideceğiz? Hakkımı kullanıyorum, bu tarafa ilerliyorum. Buraya da attım bir tane. Buraya ilerliyor hala. Buraya da attım bir tane. Oğlum bura daha gidiyor lan böyle. Işıkları kaybetmeden gidebildiğim yere kadar gitsem mi acaba? Abi karanlıktan görmüyorum ki ya. Abi karanlıktan hiçbir yerimi görmüyorum ki. Ben nereye gitsem sıkıntıya gireceğim şimdi var ya. Ben şimdi yukarı çıkacağım. Burada daha fazla durursam kaybolacağım. otuz saniyesi kaldı gardiyanın gelmesinin. Geliyorum gardiyan. Benim gidip beş tane daha alıp gelmem lazım. Şu ışıklar aslında gitmese var ya, hep koyduğum yerlerde dursa hiçbir sıkıntı olmayacak da ışıkların yerleri değişiyor ya. Muhafız geliyor diyor. Muhafız gelmesin. Bir saniye, muhafız gelmesin. Ortada zaten şey falan yok. Toprak falan da yok. Küreğimi koydum buraya, tamam. Beni yakalayabileceği hiçbir şey yok. Buraya geldiği zaman ne yapacak? Ben hiçbir malzeme de koymadım ama buraya. Geldiği zaman yani bir şeyler karıştırmıyorum. Bugün kağıt aldım diyor. Hiçbir malzeme toplamadım ya. Malzeme bulamadı benden alacak. Şuradan bir iki tane malzeme alayım da gardiyanı çağıracağım. Yeter bu, bir tanesi yeter. Gardiyan gel, gardiyan, gardiyan gel. Oğlum sana bir dürbün bulmuşum var ya, aklın hayalin durur. Gel al bakayım sana bir tane dürbün, on tane veriyorsun yeter. on tane de bizim işimizi görür. Ver bakayım, eyvallah. Sen şimdi buradan çık da ben şuradan alabildiğim kadar bir ışıldak alayım ya. Ver abi, beş tane ışıldak aldım gene. İnşallah işimizi görür, inşallah işimize yarar. O aşağı koyduğum ışıklar da bir zahmet gitmesin. Yeter yani. Vallahi bıktım ha. Ne güzel önümü ışıldatıyorum. Işıldaklar kayboluyor geri ya. Şuradan geri dibe kadar ineceğim. Işıldaklar gitme dedim. Ya gene gitmiş oğlum ya. Ben nasıl yolumu bulacağım oğlum bu ışıldaklar olmadan? Başı boş iki tanesini boş harcadım zaten ki. Ya var ya, ışık olmadan da boruların içinde gezeceğim de götüm yemiyor anasını satayım. Işık olmayan yerde kaybolursam beni ta en baştan başlatacak ya. Gardiyan Bey'i çağırayım bakayım. Gardiyan Bey gelir misiniz buraya efendim? Siz gelin de ben şu pusulayı bir alayım bakayım ya. Pusula bize her zaman kuzeye gitmemizi söylüyordu. Bakalım pusulayı almaya deneyeceğim. Eğer kuzeye doğru gide gide bir çıkış varsa o şekilde çıkarız. Oh çok şükür. Elimde şunu kontrol ederek giderim. Tamam abi al bakayım, iki tane ışıldak aldım yeter. Gardiyan bunu benim elimde görürse bir şey yapar mı? Yapabilir. Yapabilir, aman görmesin. Tamam hiçbir sıkıntı yok. Aman görmesin benim elimde. Buradan tekrar küreğimi alacağım. Bunu takip ede de gideceğim ya. Şu tarafa doğru ilerleyeceğiz zaten. Aa ışıldaklar duruyor lan hala. Şuradan sola döneceğiz. Tamam. Buradan sola doğru gideceğiz. Buradan geri sağa. Şuradan sağa doğru geri geri gideceğim. Arkadaşlar bir yere mi düştüm? Galiba bir yere düştüm ben. Oyunun bug'ına mı denk geldim? Ne yaptım? Ben bir yere düştüm. Şu an nereye düştüğümü bilmiyorum.
Sanırım oyunun bug'ına denk geldim diyecektim. Oh, çıktım. Oyun kaydı almadan tekrardan gir çık yaptım. Orada kayboldum arkadaşlar. Karanlığın içinde şimdi muhafız gelecek. Beni gördü, eyvallah. Tamam yatağa gideceğim. Tamam yatağa gideceğim hadi. Şimdi karanlıktan önümü göremiyordum ya arkadaşlar. Biraz monitörün parlaklık şeyini açtım. Artık karanlıkları görebiliyorum şu an. Sizde gözüküyor mu bilmiyorum ama ben de şu an karanlıklar on numara gözüküyor. Tamam abi, gardiyan geldi gitti derdimiz yokken ben şurada karanlığın içinde ilerlemeye çalışacağım. Şurayı açacaktık değil mi biz? Aha indim. Tamam, aha artık önümü görebiliyorum çok şükür. Tamam, şuradan boruları görüyorum. Buradan bir çıkış yolu bulacağım ben her türlü. Ben buldum buldum, bulamadım sıçtım yani. Şu an gardiyan derdimiz de yok ya. Aha bak, buraların bazı yerleri kapalı, bazı yerleri açıkmış arkadaşlar. Nereye gittiğimi de bilmiyorum ama aha şaka yapıyorsun herhalde. Merdivene geldim. Merdiveni kullanıyorum şu an. Dur dur, bir şeyler yapıyorum şu an. Aha harbi arabanın oraya geldik. Bin arabaya. Önce sigortaları tamir et diyor. Ben tamirci miyim anasını satayım? Ben nasıl tamir edeceğim? Aa, bunlar birbiriyle orantılı o zaman. En son soldakini mi açacağız? Tamir olması lazım. Niye tamir olmadı? Şunları da kaldıracağız. Bu sefer üstteki indi. Şunu da kaldırdım. Bu, bu indi bu sefer. Bunu kaldırdım. Bu indi. Aa oldu tamam. Arabaya bin kaç. Bin bin. Bin. Kaç abi, ne tarafa gideceğim? Şu tarafa doğru gideceğim. Allah, firar ettik arkadaşlar. Firar ettim. Piyasa olduk artık ya. Oh be anasını satayım. Bu nasıl bir hapishaneymiş ya. Kaç kaç bitmiyor, kaç kaç bitmiyor. Kazmaktan var ya bir hoş oldum iyice. İnşallah doğru tarafa gidiyorumdur lan. Nereye doğru gittiğimi de bilmiyorum ama inşallah doğru yere gidiyoruzdur. Lan şuralardan bir çarpmadan gidebilirsem bu arabanın da aşadığını çıkardı. Böyle yakalanacağım şimdi, az kaldı bak. Güzel güzel abi, güzel abi. Kaçıyoruz abi. Abi on numara abi. Oğlum bunlar nasıl yollar lan böyle, dönüyorum bir sağa gidiyorum bir sola gidiyorum, iyi. Bir de gece vaktinde kaçmam ne kadar müthiş oldu ya. Ne polis var ne bir şey var anasını satayım. Gece vakti kafa rahat kaçıyorum şu an, on numara. Nerede? Ben karşı tarafa doğru gideceğim. Dur yanlış yanlış gittim. Dönmeyi unuttum. Yani beyin fonksiyonlarım durdu. on numara geldim. Bunun içinden mi kaçacağız? Oğlum bura ne lan böyle? Lan bak beni polislerin önüne falan getirmiyorsunuz değil mi? İnşallah öyle bir şey yoktur. Aha helikopter burada. Firar! Firar! Kaçıyorum oğlum sonunda. O çok şükür. O çok şükür be. Allah. Tebrikler, hapishaneden kaçmayı başardın. Süre iki saat kırk sekiz dakika. Eğer var ya bu monitörün görüntüsünü karanlıkları beyaza çevirmeseydim ben bunu daha yapamazdım. Daha uğraşıyordum yani böyle. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte uzun uğraş verdiğimiz hapishaneden sonunda kaçtık. Zaten bu hapishaneden de kaçmayı birçok kez hak etmiştik. Hak ettiğimizi aldık sonunda. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.